Geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brookhaven'da e, kankamla beraber Ro- Brookhaven oynuyoruz. Hoş geldin kanka. Nasılsın, iyi misin? Ben de iyiyim. Şimdi arkadaşlar burada kankam benim kızım olacak. Ben de onun annesi. Sadece yaramaz bir kız olacak. Tamam o zaman hadi videoya başlayalım. Önce seni bir yurttan alayım mı yoksa yurttan mı alayım seni? Senin annen yok mu? Tamam. Tövbe bismillah, ne oluyor lan? Ay benim tamam. Ay ben istiyorum benim bir kızım olsun ya. Önce bir gideyim mi evime hazırlanayım. Sonra gelip götürürüm canım kızımı bir tane. İnşallah yaramaz olmaz. Yoksa ben yaramaz kızları öyle çok sevmem. Yani. Ev kuralım. Evet. Şimdi hmm, bakalım bakalım. Hazırlanayım şöyle gideyim evime. Hazırlanıp çıkayım artık. Kızım olmasını çok istiyorum. Allah. Oy. Şimdi şöyle güzelce hazırlanayım. Saçımı falan tarayayım. Hı, çok güzel olmam lazım. Kızım beni böyle çok güzel ve hediyeyle gideceğim. Çok güzel kızıma bir hediye alacağım. Çok, çok zengin olduğum için herhalde hediye almalıyım. Ne bileyim hediyeden tablet mi ne bileyim. Şimdiden tablet oynamasın ya. Yoksa sonra diyor oyuncak nerede oyuncak ne? Çocukları ben biliyorumdur. Hı, bakalım. Yurt burası galiba. Evet, tahmin ettiğim gibi burası. Evet, şöyle park edeyim. Merhaba öğretmen hanım. Burada bir tek çocuğumuz kaldı demişti öğretmenim. Aa, merhaba güzel kız.
Bak şimdi e, burada öğretmenin demişti ki burada tek çocuk kalmış. O da sensin galiba, değil mi? Evet, o zaman ben seni evlat ediniyorum. Evet. Tabii ki tabii ki. Gel, evde senin sana sürprizim olacak. Evet öğretmen hanım, buraya imzalayayım mı? Hadi o zaman görüşürüz. Gel kızım. Bana artık anne diyebilirsin. Ay, evet tatlım. Hı. Ne oldu, sen niye orada durmuştun? Senin ailen yok mu? Sanırım bence e, seni doğuştan galiba e, yurda bırakmışlar galiba. Tamam o zaman gel sana sürprizimi göstereyim. Burası benim evim. Bak. Ne? Işık normal, çok güzel ışık. Gel buraya sen, e, sen istiyorsan bebek eşyalarımı alayım yoksa senin kendi odan mı olsun? Tamam o zaman bebek eşyaları alalım. Bak. Bak burada da maymuş var yani. İki maymuşum var. Bekle sürprizimi getireyim sana. Hazırlamıştım, çok güzel hazırlamıştım. Pembe eh, işte bu mor olur. Yani çocuklar, kızlar mor rengi beğenir. Kızım gözlerini kapa. Aç. Bak çok güzel. Al bu senin hediyen. Hadi aç bakalım.
<laughs> Ee, rica ederim canım kızım. Şimdi istediğin gibi oyna. Hadi gel, senin uyuma vaktin geldi. Gel kucağıma. Hadi bak, burası senin yatağın. Evet. Birazdan sen, senle parka falan çıkarız, değil mi? Oh, çok güzelce hazırlanayım. Kızım hazırlan, birazdan parka çıkıyoruz. Çok güzelce. Şapkamı da takayım. Hadi kızım, gidiyoruz. Bir şey olmaz kızım. Gel garaja. Garaj otomatik açılıyor bu arada. Kapan. Otomatik yani, kendi kendine açılıyor, kapanıyor. Efendim kızım. Dışarıda. Bekle bir dakika, hızı artıracağım. Ne? Evde mi? Kızım, sen az önce benimle gelmedin mi? Tamam tamam, gel garajdan çık. Garajdan gel. Gel buraya.
Tamam o zaman gidelim. Kızım gelsene, araba kapının önünde ya. Sen garajda mı? Kızım gel kapıdan gel. Kapı açılır. Kapı kapandı mı? Evet. Hızlandırdım kızım senin için. Nerede? Nasıl yani? Ama burada benim arabada... Hı. Tamam kızım sen geç oyna. Ben de burada oturup bekliyorum. Bir şey olmaz. Kurur belki. Evet. Gel sen de çekin. Çıkıt. Çektim. Birazdan video bitecek ona göre. Şimdi ya da. Birazcık. Bu kadar olsun mu ya? Bu kadar olsun mu video? Çok kısa olsun. Efendim. Tamam ben de mi at- atlayayım? Ben de atlayayım ya. Bir şey olmaz. Huu, ben en yükseğe çıkacağım. Kızım sen çıkma korkarsın. Huh, çok güzel. Ay telefonum çalıyor. Bir dakika. Buluk buluk. Video bitsin artık kızım. Video bitsin. Kanka artık video bitsin. <laughs> Hadi gel hadi gel. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.